Sevgili dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir gün geçirdiniz. Umarım BIST yüz şu doksan iki bin beş yüz doksan üç bin seviyelerin üzerinde şöyle bir kalıcılık sağlar sevgili dostlar. Evet, ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle al sat tut yönünde bir tavsiyemiz olmamakta. Destek direnç varsa formasyonların gösteriminden ibarettir dedikten sonra hemen şu şekilde geçelim. BIST yüze bakalım önce. Günlük grafiğimiz hemen şu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Hocam bu doksan üç bin taktın kafaya nereden <laughs> diyenler var. Arkadaşlar doksan üç bin bizim uydurduğumuz bir masal hikaye değil. Bakın doksan üç bin muhabbetinin geldiği nokta bakın şu bölge sevgili dostlar. Evet, bakın daha önce çok net bir şekilde çalışmış olan bir noktadan biz bahsediyoruz. Bakalım buralar bizim için nedenli ölçüt olacak, kalıcılık sağlayacak. Bakın daha önce de çalışmış olan bir bölge. Şimdi bu bölgenin üzerine atmak ya da atmamak artık yarın, yarından sonra burayı göreceğiz arkadaşlar. yirmi bir günlük hareketli ortalamada doksan üç bin altmış sekiz ettiğini görüyoruz. Bakalım bu seviyelerin üzerine atabilecek miyiz? Yani benim kritik seviyem doksan iki bin bandıydı. Tam onun üzerinde kapattık. Ama asıl önemli olan bölge doksan üç bin. Yarın göreceğiz arkadaşlar burayı. doksan üç bin seviyesinin üzerine atabilirsek yukarıda da güçlü direnç noktası bakınız yüz beş binlere kadar bir yolculuk söz konusu olabilir. Evet, tamamen haber akışıyla kaynaklı. Ee, yani bu hastalığın orandaki azalmadan kaynaklı bugün tüm dünya piyasalarında pozitif bir hava bizim ülkemizde de yansıdı. Ama bizde bakınız kısmi yansıdı arkadaşlar, onu söyleyelim. Yani dörtler beşlerin havada uçuştuğu bir ortamda biz ikide kaldık. Önemli bir direnç bölgesinde kaldık. Bakalım ne olacak, bunu hep beraber göreceğiz. Anel'e bakalım. Evet, Anel Elektrik e, bakınız önemli bir direnç noktası, bakınız göreceli güç endeksinde kırılmış pozitif, M A C D'miz pozitif. E, burada yukarıya doğru bakalım hareket gelecek mi arkadaşlar, göreceğiz. Şimdilik olumlu bir tablo söz konusu. Yani şu hareket burada olabilir, onu söyleyelim. Bakınız şu bölgedeki sol omuz, baş şeklinde. Yani buradan aşağıya verip bir sağ omuz denenebilir, yapılabilir. Buraya dikkat edelim ki zaten böyle bir durum olursa da yukarı yönlü e, bakın şu tepe noktası Böyle bir durumda hedef haline gelecektir üç seksen beş bantları. Evet. Burada stop noktamız sevgili dostlar e, önemli bir nokta. Bakınız e, iki doksan, iki, iki doksan bantları stoplu takip edilebilir. Ama dediğimiz gibi bu iki doksanların altına şöyle sarkıp daha aşağılarda iki yetmişlere kadar sarkmalar olsa da e, bu seviyelerde bir geriye doğru yöneliş, burada bir tobo formasyonu, bir yükseliş formasyonu oluşturabilir sevgili dostlar. Onu da buradan söylemiş olalım. Evet. Hemen fiyat etiketini yapıştıralım. Bakın ortalama iki doksan stop noktası. Daha aşağıda iki yetmiş dokuzlar ve üç sıfır yedi üzerinde pozitif diyebiliriz sevgili dostlar. Evet. Anel'i geçiyoruz. Diğer bir e, hissemiz Teknosa. Bakalım e, Anel'de geriye doğru bir çekilip buradan bir tobo formasyonu çıkacak mı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Teknosa'da da yine e, önemli bir noktada olduğumuz söylenebilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman direnç noktasındayız. E, buranın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareket gelebilir. E, burada stop noktamız bizim arkadaşlar elli günlük hareketli ortalamayı altı yirmi üç bandını stop alarak kullanabiliriz. elli günlük hareketli ortalama şöyle ortalama altı yirmi iki altı yirmi üç buraları stop alarak kullanabiliriz. Daha aşağıda bakın şu bölge yine beş yetmiş dört sırasıyla destek noktalarımız sevgili dostlar. altı yirmi iki beş yetmiş dört şeklinde takip ediyoruz. Siyah çizgimizin üzerinde olumlu arkadaşlar. Ona göre takibini sağlayalım. Siyah çizginin altında kalmak sıkıntı doğurabilir. altı yirmi iki altında sıkıntılı. Ona göre takibini sağlayın. Burada bu direnç çizgisi yani siyah çizgimizin üzerinde yukarı yönlü hareket devam gelirse olumlu, düşeni kırmış olacak Teknosa. Bu da hisse için olumlu. Diğer bir hissemiz Tire. Evet, burada şöyle kırılım gerçekleşmiş. Geriye gelip bir pullback de oluşturmuş. Şimdilik olumlu ama şu bölge bizim için çok çok kritik seviye arkadaşlar. Burayı kesinlikle destek olarak kullanmalıyız. Tire'de hemen bakın şöyle çizelim. yedi yirmi beş destekli takip edelim. Zirve noktamız sevgili dostlar dokuz yetmiş bandı da zirve noktamız. yedi yirmi beş destekli takip ediyoruz Tire'yi.
Alkım Kağıt. Evet, beş seksen pardon beş elli sekiz arkadaşlar. Pardon pardon beş elli sekiz nereden çıktı ya? Şu alttaki hareketli ortalamalara takıldık arkadaşlar. beş günlük hareketli ortalama beş elli sekiz. Onunla bizim işimiz yok. Şöyle getiriyoruz şuraya tekrar. Tekrar fiyat etiketini yapıştıralım. Evet, beş altmış yedi bandını destek alarak takip edebiliriz. Bu bandın üzerinde pozitif. E, bakın şurada şöyle ortalama bir kırılımında gerçekleştiğini, şu fake e, artık e, iğne uçlarını saymazsak kırılımın gerçekleştiğini görüyoruz. beş altmış yedi destekli takip ediyoruz Alka'yı. Kafein. Evet. Şimdi arkadaşlar burada kafein için olumlu düşüncemiz şu. E, direnç seviyesinin kırılması. Bakın üç direnç. Daha sonra buradan kırılıp tekrar buraya gelip buradan yukarı doğru yönelme iş, e, isteğini görüyoruz. Bu hareket yukarı doğru gelirse arkadaşlar şurası pullback'tir. Yani yükseliş onayıdır. Ona göre takibini sağlayın. Kanal içerisine tekrar e, girmez ise on bir ellileri burada stop olarak kullanın. Yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, burada da şöyle baktığımız zaman kapanış bazlı fiyatları söylüyoruz. on iki altmış sekizde direnç noktası şeklinde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle on bir ellilerin altına düşmediğimiz takdirde buradan şöyle pullback hareketiyle on iki altmış sekizlerinde aşılmasıyla yükseliş hareketin devamı gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmasın. Bir pullback kokusu var burada sevgili dostlar. Cemtaş'a bakalım. Evet. altı on üç seviyesinin üzerinde yine olumlu. Bakın altı on üç, altı on beş diyelim biz buna. Ee, şu geçmişten gelen bakınız bir, iki, üç. Bakınız buranın kırılmasıyla hareketin hızlanarak gittiğini görüyoruz. Bu çizgi önemli. altı on beş stoplu takip edilebilir sevgili dostlar. Şimdilik bu seviye kırılmış. Güzel. Ama şuradaki boşluk, gaplı yükseliş, e, burayı tekrar almaya gelir mi bilmiyoruz ama altı on beş stop noktamız sevgili dostlar. E, bu seviye destek alarak takip edebiliriz. E, bir üstündeki rakam bakın şu şekilde E, altı otuzların üzerinde olmamız yine bizim için önemli. Diğer direnç noktamız da yedi olarak karşımıza duruyor arkadaşlar. altı on beş destekli takip ediyoruz Cemtaş'ı. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, burada da iki yirmi bir yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerine atabilirsek pozitif diyebiliriz. Yani şimdilik güzel bir destek dönüşünü burada sağlamış arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz, tekrar şurayı alalım. Evet, şöyle baktığımız zaman. Evet. Şimdilik olumlu. yirmi bir günlük hareketli ortalamanın halen altında sayılır arkadaşlar. iki yirmi bir üzerinde e, pozitif diyebiliriz. Kiler Gayrimenkul. Evet. Geo Event Medya. Şimdi burada e, elli günlük hareketli ortalamaya kafayı atıp buradan dönmesi pek hoş olmamış. Bir de büyük bir iğne ucunu orada bırakmış sevgili dostlar. E, bu sıkıntılı. Yani buradan beş doksan e, stoplu, yani beş doksan altı stop olmak kaydıyla devam edilebilir, takip edilebilir. beş doksan altı stoplu takip etmekte fayda var. E, elli günlük hareketli ortalamada ortalama altı otuz dört altı otuz beş gibi e, bu seviyelerde direnç noktası. Evet. E, şöyle baktığımız zaman hareketli ortalamaların dipten bakınız yeşilin e, kırmızıyı beşin yirmi biri kesmek üzere olduğunu görüyoruz. Bu da oldukça güzel arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi olmasın. E, burada göreceli güç endeksi de düşeni kırdığını görüyoruz. C O Event Media. Gedik. Arkadaşlar Gedik'teki sıkıntı hareketli ortalamalar yükselişi onaylamıyor. Dikkat edin. E, bu noktada şöyle baktığımız zaman e, on beş sıfır beş e, altı stop olmakta fayda var. Yukarıda da on dokuz on dokuz e, direnç olarak karşımızda duruyor. Şöyle bakalım on dokuz on beş bandında hareket söz konusu. E, on beşe kadar sarkmalar olabilir. E, hisse yükselirken hareketli ortalama pardon hisse yükselirken e, göreceli güç endeksinin aşağı doğru gitmesi pozitif e, pardon negatif uyumsuzluk, bu da sıkıntı anlamına gelir arkadaşlar. Oylum.
Şimdi oylum içinde burada düşenin kırılması gerekli diyoruz ve bakınız bu da gerçekleşmiş. Bu da güzel. Hemen bakınız burada bir pullback hareketinde görebiliyoruz. E, sağlıklı yükselişin devamı için burada da üç on beş seviyelerin aşılması gerekli arkadaşlar. Evet, Gediz Ambalaj. yedi yetmiş üç direnç, altı altmış beş destek, altı altmış beş destekli takip ediyoruz Gediz'de. Evet, şimdi arkadaşlar yine sıkıntılı olan nokta burada. E, hissenin yukarı doğru giderken hareketli ortalama, pardon hareketli ortalama diyoruz. Göreceli güç endeksinin aşağı aşağı yönelmesi elli iki otuz altı önemli bir direnç arkadaşlar. elli iki otuz altı direncini takip edelim Alkım'da. Çimsa güzel. E, yirmi bir günlük hareketli ortalama altı yetmiş dokuzun üzerine atmış olmamız, ikili dibinde bariz bir şekilde gerçekleşmesi burada güzel. E, bakınız altı elli iki seviyesi aşılmış hacimli bir şekilde güzel arkadaşlar. altı elli iki destekli takip ediyoruz Çimsa'yı da. Evet, yine e, Gentaş'a bakıyoruz. Evet. Bakınız şu kanalın dışına taşmış durumda. E, iki bandın üzerinde pozitif diyebiliriz. Ama iki T L altlarında şöyle baktığımız zaman bir doksan yedi doksan sekizin altında tekrar şu kanalın içerisine girmesi anlamına gelir ki buradaki hareketlerin benzerini şu şekilde burada da görebiliriz arkadaşlar. Ona göre takip edelim. İki üstünde olumlu. Altın yağ, al yağ. Evet.
Hemen şöyle şurayı çizgi grafiğe alalım. Çizgi grafik anlamında sıfır altmışların üzerinde olumlu diyebiliriz arkadaşlar. sıfır altmış bandının üzerinde tutunabildiğimiz takdirde e, yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. Ama daha aşağıda bakınız sıfır elli yedi noktası da destek noktamız. Evet. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. on beş dakikada on beş hisse destek dirençlerini vermeye çalıştık. Biz yüzde buna ekledik. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.